Bu adamları diri görmektense öldürülmelerini tercih ederdim. Ömer radıyallahu anh de Sa'd ile aynı fikirdeydi. Fakat Ebu Bekir radıyallahu anh esirlerin er geç Müslüman olabilme ihtimalleri olduğu için serbest bırakılması taraftarıydı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onun görüşüne katılıyordu. Günün geç saatlerinde Hazreti Ömer gölgeliğe girdiğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Bekir radıyallahu anh'ı yeni gelen vahyin etkisiyle titrer bir durumda buldu. Gelen vahiy şöyleydi. Hiçbir peygambere yeryüzünde küfredenlere karşı kesin bir zafer kazanıncaya kadar esir alması yakışmaz. Siz dünyanın geçici yararını istiyorsunuz. Oysa Allah size ahireti istemektedir. Allah üstün ve güçlüdür. Hüküm ve hikmet sahibidir. Daha sonra gelen vahiy, esirlerin öldürülmemesi fikrinin Allah tarafından desteklendiğini belirtiyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme esirlerle ilgili bir mesaj da vardı. Ey peygamber! Ellerinizdeki esirlere de ki, eğer Allah sizin kalplerinizde bir hayır bilirse, görürse size sizden alınandan daha hayırlısını verir ve sizi bağışlar. Allah bağışlayandır, esirgiyendir. Bununla birlikte yaşamasına izin verilmeyecek bir adam vardı. Ebu Cehil. Genelde herkes onun öldürüldüğü kanaatindeydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cesedinin arınması için emirler verdi. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh, İslam'a diğer Mekkelilerin hepsinden daha fazla nefret gösteren bu adamın cesedini bulmak için bir kez daha savaş alanına gitti. Ebu Cehil önünde ayakta duran düşmanını fark edebilecek kadar yaşadı. Abdullah radıyallahu anh, Kabe'nin önünde ilk defa sesli olarak Kur'an okuyan adamdı. Ebu Cehil onu koruyan kimsesi olmadığı, annesi Zühre'nin bir müttefiki olan bir köle olduğu için Kabe'nin önünde kılıçla yüzünden yaralamıştı. Abdullah ayağını Ebu Cehil'in boynuna koydu. Ebu Cehil, "Küçük çoban, yeteri kadar yükseldin demek" dedi. Daha sonra savaşı hangi tarafın kazandığını sordu. Abdullah radıyallahu anh, Allah ve Resulü kazandı dedi. Sonra başını kesip Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme götürdü. Ebu Cehil savaş bittikten sonra öldürülen tek lider değildi. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh ganimet olarak aldığı zırhı taşırken bineğini kaybettiği için kaçamayan şişman Umeyye'ye rastladı. Yanında elinden tuttuğu oğlu Ali de vardı. Umeyye bir zamanlar arkadaşı olan bu adama "Beni esir olarak al, çünkü ben birden fazla zırha değerim" dedi. Abdurrahman bu teklifi kabul etti ve elindeki zırhı bırakarak onu ve oğlunu elinden tutup götürmeye başladı. Fakat o esirlerini kampa doğru götürürken Bilal radıyallahu anh eski sahibi ve ona işkence eden adamı fark etti.
Umeyye, küfrün başı, o yaşadıkça ben nasıl yaşarım diye bağırdı. Abdurrahman onların kendi esirleri olduğunu hatırlattı. Fakat Bilal radıyallahu anh yine bağırmaya devam etti. O yaşadıkça ben nasıl yaşarım? Sinirlenen Abdurrahman radıyallahu anh, beni duymuyor musun ey kara kadının oğlu diye bağırdı. Bunun üzerine Bilal radıyallahu anh, müezzin olmasını sağlayan gür sesinin tüm gücüyle bağırdı. Ey Allah'ın yardımcıları! Küfrün başı Umeyye, o yaşadıkça ben nasıl yaşarım? Her taraftan adamlar koşuştu ve Abdurrahman'la iki esirinin çevresini kuşattılar. Daha sonra bir kılıç çekildi ve Ali yere düştü fakat ölmedi. Abdurrahman radıyallahu anh Umeyye'nin elini bıraktı ve kendin kaçabilirsen kaç, çünkü ben senin için hiçbir şey yapamam dedi. Etrafını saran adamlar hemen iki esiri de öldürdüler. Abdurrahman radıyallahu anh daha sonraki yıllarda şöyle derdi. Allah Bilal'e merhamet etsin. Zırhlarımı kaybettim. Bilal de beni iki esirimden etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savaşta öldürülen tüm müşriklerin cesetlerinin bir kuyuya toplanmasını emretti. Utbe'nin cesedi taşınıp kuyuya atılırken oğlu Ebu Huzeyfe radıyallahu anh'ın yüzü sarardı ve üzüntüyle doldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu hissetti ve ona teselli dolu bir bakışla baktı. Ebu Huzeyfe radıyallahu anh şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! Babamla ilgili emrine ve oraya atılmasına karşı çıkmıyorum. Fakat onu akıllı, hikmet sahibi ve düşünceli bir adam bilirdim. Bu niteliklerinin onu İslam'a getirmesini ümit ediyordum. Fakat onun küfürde inatlaştığını ve o halde öldüğünü görünce üzüldüm. Sonra Peygamber aleyhissalatu vesselam Ebu Huzeyfe radıyallahu anh için hayır dualar etti. Kamptaki barış ve sessizlik sinirli bir takım seslerle bozuldu. Geride Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi korumak için kalanlar da ganimetten pay istiyorlardı. Düşmanı kovalayıp esir alanlar ve ganimetleri kendi ellerinde toplayanlar ise bunları vermek istemiyorlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu karışıklığı düzeltip eşit bir dağıtım yapmasına fırsat kalmadan bu konuda bir vahiy geldi. Sana savaş ganimetlerini sorarlar. De ki ganimetler Allah'ın ve Resulündür. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ganimetlerin ve esirlerin artık özel mülkiyette olmadığını söyledi ve hepsinin yanına getirilmesini istedi. Hiç karşı çıkılmaksızın düzen hemen sağlandı.
En önemli esirlerden biri Sevde'nin kuzeni ve ilk kocasının kardeşi olan Amir kabilesinin şefi Süheyl idi. Peygamber aleyhissalatü vesselama daha yakın bağlarla bağlı olan esirler arasında amcası Abbas, damadı yani kızı Zeynep'in kocası Ebul As ve kuzenleri Nevfel ve Akil de vardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem esirlere iyi davranılmasıyla ilgili genel bir emir vermişti. Fakat esirlerin bağlanması da gerekliydi. Bu yüzden esirlerin bağlanmasına izin verdi. Fakat Peygamber aleyhissalatü vesselam o gece amcasının böyle bir konumda olduğunu düşünerek uyuyamadı ve bağlarının gevşetilmesi için emir verdi. Diğer esirler akrabalarından daha az ilgi gördüler. Musab radıyallahu anh, Ensardan biri tarafından esir alınan kardeşi Ebu Aziz'e rastladı. Musab esir alana, onu sıkı tut. Çünkü annesi çok zengindir. Sana yüklü bir miktar fidye verebilir dedi. Ebu Aziz, ey kardeşim beni başkalarına mı emanet ediyorsun deyince Musab radıyallahu anh, şimdi senin yerine benim kardeşim o cevabını verdi. Bununla birlikte Ebu Aziz daha sonraki yıllarda kendisini 4000 dirhem fidye karşılığında serbest bırakıp Medine'ye götüren Ensardan gördüğü iyi muameleyi anlatırdı. Hala sayıca çok fazla olan 800 kişilik Mekke ordusunun geri dönüp saldırmayacak kadar uzaklaştığı kesinleşince Peygamber aleyhissalatü vesselam Abdullah İbni Revaha radıyallahu anh'ı zafer haberini vermek üzere yukarı Medine'ye, Zeyd radıyallahu anh'ı da aşağı Medine'ye gönderdi. Kendisi ise orduyla birlikte Bedir'de kaldı. O gece kafirlerin cesetlerinin atıldığı kuyunun başında durdu ve "Ey kuyudakiler! Ey peygamberin akrabaları! Ona çok kötü bir akrabalık gösterdiniz. Beni başkaları kabul ederken siz bana yalancı dediniz. Başkaları zafer kazanmamda bana yardım ederken siz bana karşı savaş açtınız. Siz Rabbinizin size verdiği sözün hak olduğunu gördünüz mü? Ben Rabbimin bana verdiği sözün gerçekleştiğini ve hak olduğunu gördüm dedi. Ashabtan bazıları onun ölülerle konuştuğunu duydular ve endişe ettiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara, siz benim sözlerimi onlardan daha iyi duyamazsınız. Onların sizden tek farkı bana cevap verememeleri dedi. Ertesi sabah erkenden ordu ve esirlerle birlikte yola çıkıldı. Esirlerin en değerlileri yani aileleri 4000 dirhem fidye ödeyebilecek olanlardan ikisi Abdüddar'dan Nadr ile Abdüşşems'ten Ukbe'ydi. Fakat bu iki adam İslam'ın en azılı düşmanlarıydı ve eğer serbest bırakılırlarsa hemen eski kötü faaliyetlerine başlayacaklardı. Çünkü bu ahmakları Bedir'de sayıca az olan Müslümanların zafer kazanması bile düşünceye sevk etmezdi.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gözü sürekli onların üstündeydi. Fakat iki adamın da kalbinde bir değişiklik görünmüyordu. Yolculuk sırasında onların yaşamasının Allah'ın isteğine aykırı olduğu düşüncesi peygamberde belirdi. Konakladıkları bir yerde Nadr'ın öldürülmesini emretti. Onun başını Hazreti Ali radıyallahu anh kesti. Bir diğer konak yerinde de Ukbe, Evsli bir adamın elinden aynı akıbete uğradı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye yayan 3 gün uzaktaki bir konak yerinde geri kalan esir ve ganimetleri paylaştırdı. Savaşta rol alan her adama eşit bir pay verdi. O zamana kadar Zeyd ve Abdullah İbni Revaha radıyallahu anhuma Medine'ye varmıştı ve Yahudilerle münafıklar hariç herkes bayram sevinci yaşıyordu. Fakat Zeyd getirdiği iyi haberlerin yanı sıra kötü haberler de almıştı. Rukiye ölmüştü. Osman ve Üsame radıyallahu anhuma onu gömmüşler ve henüz yeni dönüyorlardı. Zeyd radıyallahu anh Afra'ya iki oğlunun da Avf ve Muavviz öldürüldüğü haberini verince şehrin o bölgesindeki üzüntü daha da fazlalaştı. Sevde iki evdeki matemi de teselli etmek için kendi eviyle Afra'nın evi arasında mekik dokuyordu. Afra için üzüntünün yanında sevinç de vardı. Çünkü oğulları kahramanca çarpışmışlar ve şereflice ölmüşlerdi. Zeyd, Rubaiye'ye de sarnıçta su içerken boynundan okla vurulan oğlu Harise İbni Süraka'nın da ölüm haberini vermek zorundaydı. Birkaç gün sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelir gelmez Rubayyi hemen ona gitti ve oğlunu sordu. Çünkü oğlu savaş başlamadan İslam için bir ok bile atmaya fırsat bulamadan öldürülmüştü. Ey Allah'ın Resulü dedi. Rubayyi, bana Harise'nin cennette olduğunu söylemeyecek misin? Eğer cennette olduğunu söylersen bu kaybı sabırla karşılayayım. Eğer cennette değilse ağlayarak ona yas tutayım. Peygamber aleyhissalatü vesselam bu tür sorulara her zaman genel cevaplar verirdi. O çoğu kez ameller niyetlere göredir deyip amacını yerine getirmese bile bir müminin Allah için niyet ederse mükafatını alacağını belirtmiştir. Fakat bu kez kadına özel bir cevap verdi. Ey Harise'nin annesi! Cennette birçok bahçeler vardır. Senin oğlun ise onların en yükseğinde, Firdevs'tedir.